Evet arkadaşlar, bugünlere İşfak Seyit, Abdurrahman Yahyaev gibi yetenekli kardeşlerimizin Türkiye'yi dövüş turnuvalarında temsil etmek isteyip işte pasaport alamamaları, vatandaşlığa geçememeleri gibi bazı konular tartışma konusu. Açıkçası ben bir insanın kalbi Türkiye'de ise, Türkiye'ye katkı sağlayacaksa, Türkiye'de yaşayacaksa, vergisini verecekse ve ben şura şura kökenliyim ama ben bir Türk'üm diyebilecekse, tamam mı? Bu insanların desteklenmesi gerektiği taraftarıyım. Yani dünyada akıllı ülkeler bunu yaparlar. Al işte bana üstün yetenekli insan vizesi verdiler. 2 ayda 3 ayda Amerika'ya gelebildim yani. Neden? Çünkü Çin'de yaptığım, başardığım bazı şeylerden dolayı vesaire vesaire. Şimdi konu ben değilim. Şimdi dediğim gibi ben bu tarz arkadaşlarımızı desteklesem de internette şöyle yorumlarda mevcut. Bizim neden yurt dışından insanlara ihtiyacımız var ki? Bizi Türkiye'de doğmuş büyümüş insanlar temsil etsin diyenler gördüm. Bir insan Türkiye'yi temsil edeceğim diyor ama Türkçe konuşamıyorsa nasıl temsil edecek? Bence bu iyi değil diyenler de gördüm. Ya kardeşim, özel turnuvalarda temsil etmek mi olurmuş? Yani sen oraya bir atlet olarak gidiyorsun. Sen iyisen seni beğenirim, değilsen beğenmem. Ülke temsil etmek diye bir şey olmaz bu turnuvalarda diyenleri de gördüm. Bilmiyorum arkadaşlar, ben Türkiye'ye gelip katkı sağlamak isteyen, kalbi de Türkiye'de olan insanları desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Ama siz bu konuda ne diyorsunuz? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bana yorumlarda belirtin.